Her bir şeyin insanın emrine amade olduğunu görüp o zaman ne yapacak? Bir zorluktan sonra hemen bir kolaylık yetişeceğini de asla unutma diyor. Baktığın zaman İbrahim Aleyhisselam'a şu hatırıma geldi. E, ateşi yaktılar. Biliyorsunuz Nemrut ne yaptı? Alevler sardı ortalığı, ateşe atacak. Herkes feryadı figan, börtü böcek Allah'a yalvarıyor. Ya Rabbi peygamberini yakacaklar. Ya Rabbi aman Allah'ım ateş söndür, söndürelim. Hayvanlar dahi gayrette. Ama İbrahim Aleyhisselam tevekkül içerisinde ateşe iniyor. Dışarıdan ateş gözüken İbrahim Aleyhisselam'a ne oldu? Gül bahçesi oldu. Ey, ey ateş, İbrahim'e serin ve selamette ol. Hitabı ilahisini duydu o ateş. Dolayısıyla bir insan da aşkın ateşine girdiği zaman o ilahi emirde hakikat aleminden filanca kuluma serin ve selamette ol emri ilahisi kesin kez gelecektir. Dışarıdan ateş, içerisi gül bahçesidir. Aşkın arkadaşlar. İlahi aşkın e, durumu ve hali budur. Aman aman aşktan e, korkmaya, e, aşka karşı soğuk durmaya gerek yok. Ne kadar ateş hararetliyse o kadar içine dalmak lazımdır diye düşünüyorum acizane. Evet, rahı hakta azmi gayret olmazsa olmaz. Her zorluğun içinde usret, usri, yusrettir sana. Eylerken kulluğu verme kendine paye. Kullukta son dediğin bidayettir sana. Hani kulluk ederken sakın kendine bir benlik verme, enaniyet taslama. Bitti dediğin yerde daha yeni başlıyor kulluk diyor. Bitti dediğin yerde yeni başlıyor. Kulluğun sonu yok. Sınırı yok, hududu yok kullukta. Nerede bitireceksin? Yokluğu acziyet ile eylemek kulluğu. Yoklukta varlık bulmak keramettir sana. Yoklukta varlığı oluşturmak keramettir sana. Yoklukta bulmak varlığı keremi haktır. Yokluk içerisinde varlığa ulaşmak Allah'ın bir kerametidir kula verdiği. Ancak keramet ehli bunu başarır. Keremi haktır. Ehli bilir, ehli bilir ya bunu, velayettir sana. Bulduysan bunu evliyasın. Velilik makamına ulaştın. Kahrı hakta lütfu, kahrı hakta lütfu. Bakın, hakkı görmek irfandır. Cenab-ı Hakk'ın kahrındaki lütfu görmek irfandır. Lütfunda kahrı görmek sekinettir sana. Lütfunda da kahrı görüyorsan bu senin için bir gönül rahatlığıdır. Gönlün rahatlar, daralmaz. Çünkü bakarsın ki kahır dedikleri lütuf, lütuf dedikleri kahırdır arkadaşlar. Hikmetullah'tır her bir şey. İyi anla bunu. Allah'ın hikmetidir her şey. İyi anla bunu. Hikmeti hakka lazım riayettir sana. Allah'ın hikmetine riayet etmen gerek.